Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte TubeTycoon oynuyoruz. TubeTycoon bildiğiniz gibi YouTube Simulator olarak geçiyor dünya çapında. Ben GAV Bioman diye bir şey açtım. Bioman'i kurucusu Bionic L'den biraz sarf ettim. GAV'de Game and Vlog olarak şey yaptım. Arkadaşlar 1 milyon aboneyim. Bunu çekmemin sebebi de 1 milyon abone olduğumu göstermek değil aslında. 1 milyon aboneden sonra oyunda neler yapılabileceği. Oyunda neler yapılabileceği hakkında bir video çekmek istedim. Şu anda ben oyun Game and Vlog dediği için oyun vloglarım 8.3 milyon izlenmesine rağmen oyunlarım 228K falan izleniyor. Çünkü oyunları geç başladım. Ya birkaç video falan çekeriz, birkaç gün falan bitiririz. Sonra da videoyu kapatırım. Arkadaşlar başladım. Öncelikle Oyuncu Şube kanalından bahsetmek istiyorum. Oyuncu Şube kanalı kaliteli bir kanal olacak. Size elimizden gelecek kaliteli içerikler üretmeye çalışacağız. Ve her zaman iyi içerikler sunmaya çalışacağız size elimizden geldiğince. Bayağı editörlerimiz var video çekmek isteyen. Aslında bugün PES 2016 gelmesi lazım ama PES 2016 gerçekten çok zahmetli. Ben de bunu başaramadım. Gerçekten çok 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 aşırı zahmetli. O videoyu çekmek ölüm demek bence. Yani o yüzden ben çekmeyi düşünmedim. Arkadaşlar işte öyle. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. En son işte şöyle videolar çekmiştim. Devam edelim. En Fantasy'nin 15. bölümünü çekmiştim. 1 milyondan sonra oyunumuza devam ediyor. 1 milyondan sonra YouTube Simulator. Bakalım nasıl geçeceğiz. Oyunu bitirene kadar oynayacağım. İşte burada ne bileyim co-op mop var. Ben buralara kadar geldim. Zaten yakında biter. Çok küçük bir seri olur. 10 bölümlük olur. Zaten 1 milyona gelmek isteyenler yaklaşık ben bu 1 milyona bayağı uğraştım diye denmez 4-5 saatte gelmişimdir. 22.000 abonemiz olmuş. Çok güzel. Bir tane develop çekelim. Ne yazalım? I love my baby yazalım. Eğlenmiş süsü verelim. Şöyle I love my baby. Bakalım. Evlendik diyelim bakalım. Şu küçücük velet evlenmiş. I love my baby <laughs> yazdım. Haydi bakalım.
Kaç izlenecek? Oo, bence 1 milyon rahat geçer diye düşündüm. Lan çok az izlendi. Gerçekten ben 8.3 izlenen bir adam olarak ben bunu beklemezdim. Her neyse, bir tane de Record Road Fighter çekelim. Bir de ben size şu Games Shop'u sormak istiyorum. Ben Games Shop'tan bir şey alamıyorum. Eğer oradan bir şey alınıyor mu? Yoksa çünkü beni Tube Steam'e yönlendiriyor. Tube Steam'de bildiğiniz gibi yani Steam'ı Tube Steam yapmışlar. Beni direkt şeye yönlendiriyor. Tube Steam'e gel, bilmem ne yaparız burada falan falan diyor. Bak. End of day 184, ben size göstereyim. Şuradan girelim. Visit W Brotherhood. İlk başta bir Brotherhood yapalım. Aktivitemiz ve Experience yapalım. O Skill Improved, yeteneklerin yüklendi. Ha, bak bu Visit Games Shop diyor. Merhaba arkadaşlarım. Gaben bilmem ne, Gaben'i sev, hatırla. Gaben'i hatırla falan diyor. Ailemin işini aldım. Ailemin işini aldım falan. Abuk sabuk şeyler diyor. Ben burada pek bir şey anlamadım. Top Steam'e git falan diyor. Top Steam yazıyor. Ya Visit Games Shop'a nasıl gideceğiz? Bunları nasıl alacağız? Ben çok merak ediyorum. O yüzden size sormak istedim. Yeni bir güncellemeyle mi gelecek? Şeyle mi gelecek? Onu merak ettiğim için size sormak istedim. Devam edelim. İkinci günümüzdeyiz. Yani böyle böyle devam edeceğiz arkadaşlar. 1 milyondan sonra Game Vlog Bioman YouTube Simulator serimiz bence zevkli ve eğlenceli olacak. Yani ben öyle düşünüyorum. Tefecilere falan bulaşacağız. <laughs> Evet. 500 bin, 600 bin falan. Hiç yemek videosu çekmeyi düşünmedim ve yemek videosu da çekmeyeceğim. Daily vlog çekelim. No title diyelim. Bakalım kaç gelecek. Hedefimiz 10 milyon. No title. Yanlış yazdık lan. Title'ydi herhalde. Hop. Uuu, rekoru kırıyor muyuz? Kırdık. Arkadaşlar 10 milyonu kırdık. Ha, bak. Allah Allah. 10.6 milyon olarak göstermesi lazım. O arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun 1 milyondan sonra böyle devam ediyor. Aa, devam edelim. Road Fighter çekelim. Hiç çekmemişiz. Sürekli recommendation geliyor. Zaten 1 milyondan sonra oyun bitiyor. Biz 1 milyondan sonra neler olacağını göreceğiz. Ben de sizi eğlendirmeye çalışacağım. Hop, Pranks, Mrax, Strikes, Strikes, Points, Distribute. Road Fighter yükleniyor. Road Fighter 4.
Vay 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 vay. Bayağı iyi izlendik. Very good izlendik. Çikolata Milk bir aralar bize çok kötülük yaptığını hatırlıyorum. Nerede o? Hep recommendation gelmiş. Yok, bad luck gelmiş bir tane. Şu adam bir recommend, 3 tane recommendation attı. Bad luck attı. LRST var. Böyle devam edelim. Bir basic vlog çekelim. Uzun zaman hiç çekmedim neredeyse. Bakalım kaç izlenecek, çok merak ediyorum. Haydi basic vlog. Çok izlen basic vlog. Basic vlog çok izlen. Hop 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 hop. Oo, bayağı izlendi. Beklediğimden az izlendi. Onu da söyleyeyim. Last Souls 2 çekelim. Distribütleri yükseltip şunlar falan alacağım. Şu Minecraft'ı alamadım. Ona başladığımda şu ona bile bile bile. Açılmadı. Unavailable. Unavailable'dan çıkmadı. Ben de anlamadım, gitti zaten. Ne yapmam gerekiyor bunu almak için ben de anlamıyorum. Şu paraya bakın arkadaş. 1.14127 E artı 066. Paraya para dememişiz. Sadece 443 videoda. YouTuber'lar 1 milyon video çekiyor, bu kadar gelişemiyorlar. Yani biraz zorlaştırsalardı yapımcılar daha zevkli olabilirdi. Enerjimiz bitti ve ikinci günün sonuna geldik. Üçüncü güne de hızlı bir geçiş yapalım. Şimdi hangi video ile başlayalım? Movie değil, yok. Ne yazabiliriz? Oyuncu Şube Family is strong yazalım. İnşallah çok izlenir. Hadi oyuncu şube. Hop. Oyuncu şubede aile güçlü bir aile dedi. Tam olarak yapamamış olabilirim. Oo, bayağı izlendi valla. 60 73 yorum, 109 tane. Ne para işte. <laughs> Para umurumda değil zaten. Para topluyoruz. Dur şuradan bir girip de biz tabi Brotherhood bir şey alamıyoruz. Brotherhood'dan bir şey alalım. Arkadaşlar sıkıcı geldi ama eğlendirmeye çalışacağım. Elimden geldiğince. Oyunlardan birini bitirelim acaba biz. Fantasy'yi bitirelim. İki videoyu bir arada çekiyorum. Haydi bakalım, bismillah. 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 Oo, arkadaş 1.2 milyon olduk. 1 milyon 200 bin olduk. Hala kötü izleniyoruz ya. Hayır. Marcin bize savaş açtı. Masinski adından da Malsinski mal yazacağım.
Mal zinki adından mal bir koyuyorum ya. Bırakıyorum şu shift'i, bir oluyor. <laughs> O A Edit dedik. Yine rekoru kıramadık. Arkadaşlar ben bakacağım videoya ama bir sanırım bakalım. Hayır be. 9.8 milyon. Arkadaşlar biz döndürdük, hani no title yazdık. Orada herhalde 9 milyon geçti, sonra tekrar 1 M bilmem kaç oldu. Çok değişik bir şeyler oldu orada. Gördünüz mü bilmiyorum ama enerjimiz bitene kadar video çekmeye devam edelim. Daramera, daramera, gıdımera. Oo, 800 bin ya da 1 milyon da olabilir. Ama olmaz. Evet, 864. Ya niye bedden atıyorsunuz? Ne benimle derdin, 23 bin atabilirsin anca. You lack energy. Yeni bir oyun alalım. Çoğu oyunu açtım. PIA Craft 3. Merak ettim. Bunu oynama. Heroines var. PIA Craft oynamak istiyorum. Ugdmera, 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 u u u. Ah, çok izlenmedi. Öyle böyle izlendi. Bizim için yeterli. Aa, 1 milyon olsun lan. Ah, olsun. Olsun. Evet arkadaşlar, böyle devam edeceğiz. 1 milyondan sonra neler yapılabilir? Game and Block Byline, Tube Tycoon, YouTube Simulator. Artık nasıl adlandırıyorsunuz? 1 milyon aboneden sonra neler yapılabilir? Serimiz her çarşamba günü gelecektir. Yani elimden geldiğince atmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu serilere devam edeceğiz. Bir like atıp abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Eğer bu Tube Tycoon'la ilgili bildiğiniz çalışan metotlar varsa da onları yorumlarda yazın, belirtin. Ben de ona göre video çekip hoşçakalın.
Bitiririz. Sonra da videoyu kapatırım.